Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Hepinize mutlu pazarlar olsun inşallah. Kolektife niyet ediyoruz. İzleyen bütün arkadaşlarım lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Ve sizin adınıza niyet ettiğim, kapattığım bu kahve fincanını şimdi niyetinize açmak istiyorum. Şimdiden destek olan, abone olan, beğenen, yorum atan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden bakalım sizleri yakın zamanda neler bekliyor olacak. Özel fal bakımı için de Instagram hesabını hemen falımızın altına açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hadi bakalım. Niyetimize fincanımızı açıyoruz. Şöyle gösterelim. <clears throat> Şu fincanımızın içi, bakın hem şurada hem de şurada iki farklı yerde iki tane görüşme. Bu iki görüşmenin bir tanesi karşınızdaki kişiyle problemleri, yani asıl amacınız aslında problemleri çözmek ve bunun için bir araya gelmek. Fakat bu erkeğin arkasındaki bu kişi sanki tam bunun söylemek istediklerini söyletmeyecekmiş gibi duruyor. Yani bunu engellemeye çalışacak. Belki bu erkek tam anlamıyla sizin karşınızda size sökülecek. Bütün her şeyi anlatacak detaylı bir şekilde. Belki anlatmasına fırsat kalmadan bu kişinin müdahalesi olacak arkadaşlar. Yani bu kişi zaten bu erkeğin arkasında şu anda bir engelmiş gibi duruyor açıkçası. Yani belki söylemek istediklerini yine içine gömebilir, kalbine gömebilir. Neden? O da bu kişinin etkisi olduğundan dolayı arkadaşlarım. <clears throat> Burada sıkıntınız yani bir yukarı çıkıyor bir aşağı iniyor. Aynı konuyla alakalı hem ferahlıyorsunuz bir taraftan sıkılıyorsunuz. Yani bazı şeyleri düşündükçe kendi kendinizi ferahlatıyorsunuz. Ama gözle görülür şeyler olduğu zaman da resmen içiniz sıkılıyormuş gibi geldi arkadaşlarım. Şimdi bunu tamamen evde olduğunuz için çok fazla dışarıya yönelik çıkmamışsınız bu aralar. Ve o yüzden de bu sıkıntınız içsel olarak olduğunu düşünüyorum arkadaşlarım. Yani hani dışarıya çıksanız, bir nefes alsanız, bir hava alsanız belki çok daha iyi gelecek ama şu anda resmen evde yatıyor gibisiniz. Yani herhangi bir şey yapmak istemiyor gibisiniz. Ve bu bir ferahlayıp bir sıkılmanız da kesinlikle bundan dolayı kaynaklanıyor.
Şimdi burada kaçmak isteyen bir kadın, gitmek isteyen bir kadın fakat onu sanki ayaklarından böyle tutmuş, bırakmak istemeyen bir erkek var. Bu erkek çok fazla hata yaptığını düşünmüyorum. Ama tabii ki suçsuz da diyemem. Ama bu kadın uzun zamandan beri, özellikle bir yıldan beri bu erkeği bazı konularla alakalı suçlamaya başlamış ve bir yıldan beri psikolojik olarak aslında devam ediyor suçlama şekli. Ve bu kadın gitmek istiyor çünkü bu kişiye karşı bence sevgisi bitmiş. Saygısı bitmiş ve artık gitmek istiyor, kurtulmak istiyor. Ama bu erkek gitmesine engel olmaya çalışacak. Yani nasıl engeller çıkartabilir, tehdit edebilir ya da en sevdiği kişilerle bunu yapabilir ya da başka konuları öne çıkartabilir. Yani öyle ya da böyle bir aydan beri engel olmaya çalışıyor ve bu zamana kadar tutmuş. Ama bir ay daha en fazla tutar. Yani ondan sonra tutabileceğini zannetmiyorum. Çünkü bu kadın hani gitmeyi aklına da koymuş arkadaşlarım. Çocuklarınızla alakalı bir adağınız var. Onların tabii mürüvvetini görmek, evlilikleriyle alakalı ya da şu anda hayatında birlikte olduğu kişilerden memnun değilsinizdir, hoşlanmamışsınızdır. Yani onlardan ayrılması için bir adak adamışsınızdır. Bu da olabilir. Ve bu adağınızla karşı karşıya, yüz yüze geleceksiniz. Sanki böyle ufacık bir ip kalmış gibi. Yani o ipin üstünden yürümek yerine o ipi çekmeyi tercih etmişsiniz aslında. Ve şu anda sizin karşınızda duruyor. Adağınızın gerçekleşmesi belki bir ay, belki bir aydan daha kısa. Tamamen çocuklarınızla alakalı olan bu dileğinizle alakalı sevgili arkadaşlarım. Burada kocaman bir S harfi, yani adının baş harfi olabilir. Şu anda adının baş harfi S olan, Sevinç'in S'si olan arkadaşlarım, erkek ya da kadın takipçilerim, yaşınız kaç olursa olsun, şöyle söyleyeyim. Bu S harfi bir kere kocaman çıkmış. Sanki arada köprü kurulmuş, bu köprüyü kuran sizmişsiniz. Ama artık köprü olmaktan çok yoruldunuz. Yani üstünüzden geçen geçene, üstünüzden yürüyen yürüyene ve artık bu durumu değiştirmek istiyorsunuz. Yani artık bundan sıkılmışsınız. Yani diyorsunuz ki herkesin ne hali varsa görsün. Herkes kendi nasıl bu kadar işleri yokuşa sürdüyse, zorlaştırdıysa biraz da onarmak için uğraşsınlar. Ve artık tamamen kenara çekiliyorsunuz. Yani biraz da dışarıdan izleyeceksiniz. Ne olup bitiyor dışarıdan izleyeceksiniz. Burada çok fazla bayan çıkmış. Özellikle çalışan erkek takipçilerim için söylüyorum. İş yerinizde erkekten çok eğer bayan var ise O bayanların arasında gerçekten kendinizi anlaşılmaz, çekimser, utangaç hissediyor olabilirsiniz. Bir iş değişikliği şu anda mümkün görünmüyor. Ama onlara ayak uydurmanız gerekiyor. Yani onlarla iyi anlaşabilmeniz gerekiyor. Yani kırılacaklar, üzülecekler diye de bir şey yapamıyorsunuz ve sanki oranın bütün iş sorumluluğu sizin üstünüzdeymiş gibi geldi. Artık onlara hani böyle kibarlık olsun diye mi bilemiyorum ama tamamen daha çok yoruluyormuşsunuz gibi geldi. Ve bu duruma alışmışsınız, alıştırmışsınız. Orada çalıştığınız sürece böyle devam eder. Bu şekilde devam eder. Ta ki siz dur diyene kadar. Yani siz dur dedikten sonra, o fırsatı vermedikten sonra tabii ki her şey değişebilir arkadaşlarım. Çocuklarınızla alakalı güncel bir rahatsızlık var mı bilemiyorum. Çocuğunuz eğer rahatsız ise bunun rahatsızlığı doğuştan da olabileceği gibi sonradansa eğer ya doğuştandır ya sonradandır. Uzun zamandan beri çok çaba sarf ediyorsunuz. Denemediğiniz belki hemen hemen hiçbir şey kalmamış. Fakat çok da yaptığınız şeylerin faydasını görememekten çok şikayetçisiniz. Belki de insanına denk gelmediniz ya da artık hani bunun nasıl bir rahatsızlık söz konusuysa bunu tedavi edecek herhangi bir şeye denk gelmediniz. Yani aslında burada birazcık çekimserliğiniz, gelgitleriniz çok fazla var arkadaşlarım. Tabii ki dediğim gibi bunu değiştirmek yine sizin elinizde. Ama ne olursa olsun yine şükrediyorsunuz. Yanınızda görebiliyorsunuz, dokunabiliyorsunuz. Bunun için şükrediyorsunuz ama pes etmeyeceksiniz. Bu yolda, bu uğurda her şeyi denemeye hazırsınız ve devam da edeceksiniz. Ve inşallah ki iyi sonuçlar da alacaksınız. Ama %100 bir düzelme zaten beklemiyorsunuz. Bunu siz de beklemiyorsunuz. Sadece bir tık iyi olmasını istiyorsunuz. Yani hem kendi açınızdan hem onun açısından bunu istiyorsunuz açıkçası. İnşallah bunun faydasını göreceksiniz. Şimdi burada sanki böyle bir tarlayı, boş bir araziyi işleyen bir traktörmüş gibi. Sanki oranın işlendikçe bereketlendiğini görmüşsünüz. Ve eskiden sizin gözünüze değersiz gelen o yer şu anda sizin için çok değerli ve kıymetli duruyor. Ve bunun için elinizdeyken fırsatını bulduğunuz için iyi şekilde değerlendireceksiniz. Belki maddi olarak getirisi çok yüksek işlere imza atacaksınız. Yani dediğim gibi pes etmek istemiyorsunuz. Hiçbir konuda pes etmek istemiyorsunuz. Mücadeleye devam edeceksiniz. Ne olursa olsun. İnşallah mücadele ettiğiniz ne varsa Allah bunun karşılığını size güzel bir şekilde tez zamanda verir arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize neler söyleyecek.
Şu da tabağımız. Şöyle gösterelim. Tabağınızda böyle sanki bir kadın ama böyle bir erkeğin üstüne tırmanmaya çalışıyormuş gibi. Yani üste çıkmaya çalışıyor. Yani burada bu erkeğin haklı olduğu görünüyor. Ve bu kadın da üste çıkmak için sanki elinden geleni yapıyormuş gibi geldi. Ve tabii ki burada bir sürü yıldız belirmiş arkadaşlarım. Ve bu yıldızlar sarı olması gerekirken sanki böyle daha koyu renk geldi bana. Yani hanenin içi tamamen yıldızlarla dolu. Bu tabii ki kişileri göstermekle birlikte şu anda sıkıldığınız konuların da sizden uzaklaşacağı anlamını da taşıyor aslında arkadaşlarım. İnşallah en güzel zamanda güzel haberler alırsınız. Yalnız burada bir erkek sanki böyle geçici bir göreve gitmiş de geri gelecekmiş gibi duruyor. Sanki böyle bir hafta 10 gün içinde bir göreve gitti. 20 gün içerisinde bir ay tamamlandıktan sonra da geri gelecekmiş gibi duruyor. Biraz sıkıntılarla gitmiş. Sıkıntılarla geri gelecek. Moral bozukluğuyla geri gelecek. Ama kendisiyle bir alakalı olduğunu düşünmüyorum. Gittiği yerle alakalı olabilir bence arkadaşlarım. Bununla alakalı böyle bir küçük atlatma süreci yaşayabilirsiniz hepiniz. İnşallah beklediğiniz her şey gerçek olur güzel bir şekilde. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.